Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle güzel bir renk yazmam var. Yazmamın renginde ipim var. Şöyle 42 numara. Bir de üst çiçekleri için kullanacağım farklı rengim 186 numaram var. Biraz domates doğradım arkadaşlar. Tırnaklarımın <laughs> kenarları çıkmadı. Kırmızılıklar onlar. Kusura bakmayacaksınız artık. Şimdi size güzel bir oya modeli göstereceğim. Yazmam için şunu söyleyebilirim. Kenarı dikişli bir yazmaydı ve ben onu tığladım. Çok tercih ettiğim bir şey değil ama yazmanın rengini beğendiğim için yaptım ve size oya modeli gösterirken kullanıyorum. Normalde siparişlerimde ya da oya yaparken dikişli yazma tercih etmiyorum. Çok hoş durmuyor bence. Hemen şimdi bir kenardan oyamın yapımına geçeceğim. 21 numarada tığ kullanıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Bir zincir çektim sabitlik adına. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Çok küçük değil. Çok büyük de değil. Şöyle bir defa doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısına giriyorum. Bir tane trabzan yaptım. Bir defa doladım. Aynı yere giriyorum. Bir trabzan daha yaptım. 2. Aynı yere bir trabzan daha yaptım. 3. Bir trabzan daha yaptım. 4 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip oyamın tersini çevirdim. İlk trabzanımın tepesine kapatıyorum. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ön yüzü çevirdim. 1, 2, 3 defa tığıma doladım. Oluşturmuş olduğum yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 alarak 5 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma da 6 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yuvaya girdim, kapattım. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
Tığıma 3 defa doladım. Girdim. 5 seferde çıkarıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 6 tane yine sık iğne yaparak aşağı inelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de yuvaya batalım, kapatalım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 defa doladım. 5 seferde tığımdan çıkarıyorum. Ama bakın gevşek yapmıyorum fark ettiyseniz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine buraya 6 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6. Bir de yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çektim bakın. Bir tane örümcek yapıyorum yine. 1, 2, 3, 4. tığ battısına örümceğimi kapattım. Bir zincir çektim. Bir tane daha örümcek yapıyorum. Bir defa doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısına girip buraya 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın böyle. Şimdi yine 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Çevirdim tersini. İlk trabzanımın tepesine batıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Çevirdim ön yüzü. Tığıma 3 defa doladım. 5 seferde tığımdan çıkaracağım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma 6 tane sık iğne yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yuvama girdim, kapattım. Aynısından şimdi 2 tane daha yapacağım. Aslında kamera arkasında böyle birkaç tane yapıp gelsem iyi olur. Aynı tekrar ediyor bakın. Çimeni yaptıktan sonra şu aradaki örümceklerimizi yapacağız. Bu şekilde devam ediyor.
Oyamızın alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Böyle ilerliyor. Evet, çok sıkı. Oynama yapabilirsiniz oyanın üzerinde. Ya da ben ilerleyen zamanlarda bu oyayı değişik, daha seyrek şekilde de yapabilirim. Şu an sadece bir resimden gördüğüm kadarıyla aynısını size aktarmaya çalışacağım. Şimdi üst kısmına geçelim. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Evet, şimdi oyamızın ön yüzündeydik. Arka tarafı çevirdim. Burada bakın iki tane yaprağın arasından giriyorum. Aşağıdan dolandım. Sabitledim buraya bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim ve şu ortadaki yuvaya kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yere kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekip bu sefer de bu iki yaprağın arasına kapatıyorum. Bakın aşağıdan dolanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir zincir çekerek ön yüzü çeviriyorum. Ne yaptığımızı daha iyi göreceksiniz. Bakın. Böyle bir iskelet oluşturduk. Şimdi buraya sık iğneler yapıyorum. Önce 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 6, 7 tane yapmak istiyorum. 7. 7 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Kapattım. Aynı yerdeyiz bakın. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Kapattım. Şimdi ortadaki 5 zincire geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere kapattım.
Şimdi aynı yere 3 tane de sık iğne yapacağım. 1, 2, 3. Şimdi diyeceksiniz ki küçücük zincirin içine bir sürü sık iğne yapmaya çalışıyoruz. Yani böyle sımsıkı olursa oya daha güzel görünüyor. Bu sebeple yani. Şimdi buraya geçişimi yapıyorum. Ve buraya önce 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. Kalan kısma şimdi 7 tane sık iğneyi sığdıralım. Şu ipi de içe saklayacağım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada bırakmak istiyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet bakın böyle oldu. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim gördüğüm modelde şu kısmı, şu tomurcuğu burayla birleştirmişlerdi. Ben ilk önce bir öyle denedim. Bence hiç güzel olmadı. Böyle ayrı durduğunda daha güzel. Bu tarafı birleştirmemişler. Bu taraf birleşikti. İkisini de birleştirince de güzel durmuyor. Böyle çok sıkış tepiş duruyor. Bir tarafı birleştirince de olmuyor. Bence böyle güzel. Değiştirmeler, üzerinde oynamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu ipimi de yakayım. Evet bakın böyle. Şimdi ben diğerlerini de yapıp ütüleyip size o şekilde göstermek istiyorum. Oldukça kolay ve güzel olduğunu düşünüyorum. Hemen şimdi diğerlerini de yapıp geliyorum. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde oluyor. Başta da söylediğim gibi birbirine çok yakın oldu, farkındayım ama yine de güzel olduğunu düşünüyorum. Yine de çok yakın bulursanız ilerleyen zamanlarda dediğim gibi bunun arasını açıp biraz daha aralıklı bir model olarak farklı bir şekilde de size sunabilirim arkadaşlar. Sonuç olarak oya bence çok güzel, çok zarif, böyle düz renk yazmalara da iki rengi kombinleyip yapabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.